Şu anda aramızda Şerefli Koçhisar Belediye Başkanı Sayın Ramazan Ceylan bulunmakta. Kendisini bir selamlama konuşması yapmak için kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Saygıdeğer hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, sevgili gençler, değerli basın mensupları. Çalören kasabasının düzenlemiş olduğu bu birlik dayanışma gününe hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Böyle bir organizeyi gerçekleştirerek sizlerle bizleri bir araya getiren değerli yöneticilere şahsım ve sizler adına teşekkür ediyorum. Bugünün hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Değerli dostlar, tabii ki böyle organizeler insanların bir araya geldiği, kaynaştığı, tanıştığı bir gündür. Güzel bir ortam, kalabalık bir ortam. Bu ortamı sağlamak kolay olmamıştır. Bu ortamı sağlayan herkese teşekkür ediyoruz. Tabii ki buradaki çoğu insanlar belki de birbirlerini tanımıyorlardı, görüşmüyorlardı. Böyle bir günün düzenlenmesiyle insanlar bir araya geldi, hasret giderdi, tanıştılar, konuştular ve birlik ve beraberliklerini sağlamış oldular. Ben fazla vaktinizi almamak için tekrar herkese teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah başka yıllarda daha iyi bir katılım, daha çok katılımlarla bu organize devam etmiş olur diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Mezgit'te doğdum. Kepekten bir ev, kerpiçten avlu. Anam vardı yanımda, elleri nasırlı, başı eşarp bağlı. Öpüp koklarken beni serin serin, ben Mezgit'i istiyorum, bana Mezgit'imi geri verin. Sevgili misafirlerimiz, alkışlarınız çok zayıf geliyor, sanki katılmıyor gibisiniz. Lütfen. Çünkü bu program için arkadaşlar, büyüklerimiz çok uğraştılar. Sizleri bir araya getirmek için, kaynaşmanız için. Şimdi de kürsüye köyümüzden çıkmış Sayın Milletvekilimiz Ruhi Açıkgöz'ü davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim, ablalarım, abilerim. Bugün hakikaten aranızda olmaktan, böyle bir organizasyonu başarmaktan kendi payıma düşen kadarıyla büyük bir mutluluk duyuyorum. Sözlerimin başında bir yılı aşkın zamandır emeğini, parasını, vaktini buraya koyan, bunun için kilometrelerce yol kaydeden, belki günlerce toplantı yapan çok değerli abilerimi, kardeşlerimi kutlamak istiyorum. Her şeyin ilki vardır. Ben siyasete bulunduğum süre içerisinde, siyasette bulunduğum süre içerisinde yüzlerce festivale katıldım. Bu festivaller özellikle buraya davetli olan hemşerilerim için söylüyorum. Öyle dışarıdan görüldüğü gibi kolay organizasyonlar değildir. Bu tür organizasyonlarda fikrini söyleyen çok olur. Ama emeğini, vaktini, gerektiğinde masrafını cebinden karşılamak zordur. Bunu başaranları gönülden tebrik etmenizi istiyorum. Çevremizde birçok belde, birçok ilçe, hatta köy bu tür organizasyonlar yaptılar. Bu tür organizasyonların önemli açmazlarından birisi devamlılığıdır. Umuyorum ve diliyorum inşallah bu ilk, bu başlangıç belki çocuklarımızın ve torunlarımızın da takip ettiği, bir araya geldiği organizasyonlar olmaya devam eder. Bugünden hepimizin gücümüz yettiğince bu işe el vermemiz, gönül vermemiz gerekmekte. Değerli hemşerilerim, Bu sıcakta kimi hemşerilerim, kimi kardeşlerim güneşin altında. Bugün burada beklenenin üzerinde bir katılım var. İnşallah önümüzdeki dönemde daha nezih bir ortamda, daha az güneşli, gölgesi bol, sosyal alanları daha geniş bir mekanda buluşmamız lazım. Bu kadar heyecan verici bir kalabalık ve hemşeri topluluğu bunu başaracak diye inanıyorum. Mesela bugünden itibaren bir ağacımız olsun kampanyası başlatarak önümüzdeki on yıl içerisinde ya da on yıl sonra bu ağaçlarımızın altında bu hayallerimizi gerçekleştirebiliriz. Bu toplantıların, bu beraberliklerin muhakkak bir amacı olması lazım. Bu amaç sadece birbirini görmenin ötesinde eksikliklerimizi giderme, birbirimize yardım etme, birbirimizin deneyimini paylaşma, ortamlarına da yıl içerisine ağırlıklı bir şekilde yayılması lazım. Nasıl yayılır? Biraz önce söylediğim işte bir ağacın olsun, yok okulda bir sıran olsun gibi etkinliklerle bu faaliyetleri zenginleştirmemiz lazım. Ben kendi payıma düşen her konuda elimden ne geliyorsa yapacağımdan şüpheniz olmasın. Bu başlangıcı burada tekrar kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerin gözlerinden ve bu organizasyonda emeği geçenleri saygıyla, sevgiyle kucaklıyorum. Hepinizden Allah razı olsun, sağ olsunlar, var olsunlar.